Merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk var yanımda. İkimizin kanalına da çekmeye karar verdik video.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Batu var. <laughs> Onun da sesini duyabilirsiniz.
Benim de evet, benim yanımda da Doruk var.
Şimdi e,
Bugün Pet Simulator oynayacağız.
evet.
Ve Pet Simulator'da e, elmasımızı ikiye katlamaya falan çalışacağız. Mesela gel Doruk.
Ben
Mesela bir şeyi e, yüz K'dan satacağız. yüz elli K'dan, yüz bir K'dan tekrar satıp e, kâra geçmeye çalışacağız.
tamam, ben şu burada bir şey kalmamış. O yüzden şu yukarıdakini yapayım.
Tamam. Bir şeyler de alıp satabilirsin.
Batu benim e,
Gerçekten her yeri kapmışlar ya. Önde.
Batu ben şöyle şey yapıyorum. Benden bir şey almak ister misin?
Yok. Ben de. Aa kızın
Batu senin verdiğin sosisli satayım mı?
istiyorsun.
Hmm, sosisli satayım.
Aa durun arkadaşlar.
Aa, o ham hot dog.
sekiz milyon. Bu ne?
Batu çok Batu çok garip, göstereyim mi?
Ha, hangisini?
Ee, bak hot dog diye yani sosis yani hamburger diye ad koy.
Ben ona ad da koymuştum bak, hamburger. Evet.
Bir de üstünmüş bayağı.
Bence o kadar fazla bir fiyatı kolay alamazsın ama.
Hmm, beş yüz bine mi koysam?
<laughs>
Ama o iki bin, iki milyon falan.
Ne iki milyon?
Hmm, yüz bine satsam olmaz.
Ben, ben
En fazla beş bine satayım değil mi?
bence o kadar pahalı bile olmaz yani.
Tamam.
Arkadaşlar ya ben bu video için yumurta açmayı unuttum ya. Kötü petleri satmak zorundayım ama şu var arkadaşlar, ben de ama bu satmayacağım.
Video özel mi açsak?
Yok.
Ben yüzümü gösterecektim. Onu da e, diğer videoda yaparım.
Yok bence belki bu videoda bir arada gösterebilirim.
Tamam.
Ben bir arada yaparım.
Batu elli abone oldu.
Evet arkadaşlar elli abone olduk. Teşekkür ederim.
Ben de kırk abone kırk abone oldum. Hatta kırk sekiz oldum ben de. Bana da abone olun çünkü ben de elli olmak üzereyim. Ben de çok mutlu oldum.
Evet. Doruk'un kanalından izleyen varsa, yani Doruk kanalından izleyen varsa bu-, buradan da benim kanalıma abone olsun. Batugelcocuk adı.
Benim adım, benim kanalımın adı Doruk Sessiz de öğrenin.
Evet. İkimizin kanalında çektiğimiz için iki, ikimizin adını da söyleyelim. İki kanal adını da söyleyeyim yani. Ee,
Seni kim biliyorlar?
arkadaşlar evet. Batugelcocuk diye yazılıyor. Arkadaşlar şimdi bakalım.
Umarım birisi...
Şunu bir yüz elmastan satıyorum. Bak şu on milyonlu yüz elmastan satıyorum ben. Alacak mısın?
Ne?
on milyonlu yüz elmastan satıyorum. Alacak mısın?
Tamam dur.
Hı, arkadaşlar burada bir kedi var. Ama tam fiyatına koymuş. Daha pahalıya satamayız.
Yani daha fazla koyamıyorum.
Bir tane yumurta mı alsak ya?
Batu neredesin sen?
Param yok. Um, ben buradayım. Şurada. Bakalım. Havalı kediye teklif vermişler. Pahalı bence. Hemen arkadaşlar.
Batu senin yerin.
Ben en üstteyim. Şu.
Hı. Şunu şuraya alalım.
Yüzlük alanı doğru kaldı.
Ne kadar?
on milyon.
Ha, on milyon. Ben şu an
on bir milyonlu e, iki yüz elmasla koysam alır mısın? on bir milyon.
alırım.
Gel al.
Yani şu an panikleniyor. Ama ben çok harcadım. Harcam şey kazanmak yerine harcarım.
Ama onları belki alıp daha pahalıya satabilirsin.
Adamlar galiba önemli bir şey mi aldı? Yok almadı. Ha bu benim yerim neymiş ki? Hı? Ben şuradayım. Ne burada?
Trading ne? Trading bir şey yazdı adam. Trading Exclusive Rainbow Unicorn.
Ben
Ad-, adamın adı ne?
bence şunu kaldıralım. Bu az. Bunu da kaldıralım.
Ah be arkadaşlar, birazdan adama trade atacağım. Trade demezse orada ben ne yapacağım?
Şuradan arkadaşım verdiği bir nokta on, bir nokta doksan iki milyonluk şey satalım.
Arkadaşlar ben hmm,
E, bine satalım. Milyon ne?
şimdi şunları kaça satsak? Şunu bir beş K'dan satalım şunları, kurtulalım. Bu kadarı beş K'dan satıyorum ben. İstiyorsan al.
Hem de dur ben hemen alalım. Be beş yüz doksan üç tane mi satılır Batu?
Evet, beş yüz doksan üç tanesi beş K.
beş.
Şurada. Yandı.
Batu ama hepsini harcarsam on bin ne düşer? on bin ne düştü Batu?
İstiyorsan daha
Batu
şunu da on K'dan satacağım.
Batu on K ama Batu almam ki. Para bitmesine mi çalışıyorsun?
İstiyorsan alma.
Batu on K'ya satma.
Kaça satayım ki?
üç bin.
Abartma.
Niye?
Senin için doksan K'ya, dokuz K'ya satıyorum. İsteyen alsın. Normalde dur.
bin yaptım.
E, dokuz K yaptım.
İşte bin tane. Ne kadar?
Bin tanesi dokuz K'ya sattım.
Bununla hmm.
on bin yazıyor üstünde bak. İstiyorsan al, istiyorsan alma.
dokuz. Adamın e, şey iki bin hayır aldım. Bine düştü.
<laughs> Şunlara bakalım. Şunu da binden satalım.
Ben arkadaşlar ben de alıp vermeye <laughs> başlayalım.
Hayır.
Doruk'un parasını bitirdik bir tık ama.
O. Nasıl?
Hı.
on beş binden bine çıkarttın. on dört. Benden on dört bin kazandım. Bana bin tane şey verdim.
Bayağı iyi benim.
Ben onları gökkuşağı çeviririm. Onun için gökkuşağı çevirmek için taş şey gerekiyor. Sen yapamam.
Son çevirirsin bence. Arkadaşlar adamın titanı var ya. Ne şanslı.
Oy. Bir tuvalet.
dört milyondan mı? Oha çok pahalı. Arada bir server değiştireceğim arkadaşlar tabii. Hmm. Bunu bir K'dan satıyorum vallahi. Hiç gerek yok.
Kaç tane? üç, üç tane.
üç tane on bir milyon.
Şu hot dog güçsüz iki milyon. Sonra çıkartalım.
Arkadaşlar bence bir tık
Bir tane güçlü pet vermiş. Sen neyi?
Doruk bence sen bir tık fazla şeye satıyorsun. Mesela bir milyonlu bir, bir K'ya satıyorsun, ne bileyim on milyonlu iki yüz K'ya. Bunları gidip insanlar şu an pek de almak istemez bence. Ama sen bilirsin.
Evet.
Benden aldığı şeyi bir nokta iki K'ya satıyorsun.
Ama beş yüz altmış beş tane ta.
Sen şu altı K'dan falan yazıyor orada.
Nasıl? Pastel keçi.
Vallahi arkadaşlar
Pastel keçinden yirmi sekiz tane kalmış, bu kadar az kalacağını beklemiyordum. Şu parlak şeyi satsam mı acaba?
ne
Parlak şey zaten o kadar fazla güçlü değil de. Satayım mı bence?
sen bilirsin.
Satayım da. Ee, bunu satsak yok, bunu satmıyorum da.
Şunu da belki yaparım ha.
iki yüz yapalım.
Yok o kadar güçlü olmuyormuş.
Ha, daha fazla koyayım. Ya.
Arkadaşlar neyi koysak şu. Oha ya.
on kaldırdım.
Aha bir şey satıldı. Ne satıldı? üç K'dan satıldı bir şey.
iki yüz yapmış.
Kaça satıldı ya?
on bir nokta iki milyonluk şey iki yüze sattım.
Bir, bir K satılmış. Ha?
bir milyonu neden bir K sattım? Vallahi. Şu bir milyonluk şeyi çok fazla sattım değil mi?
Ne?
yüz yapalım.
Ha.
Son.
Arkadaşlar bugün pek sizlerle konuşamıyoruz çünkü birazcık zor zor oluyor bunu yapmak.
Evet, hem video çekiyorum hem de şey, hem de benimle konuşuyorsun ya sen.
<laughs> Evet yani. Aa arkadaşlar alındı her şey.
Ben vallahi izledim.
Hemen şunu da koyalım bir otuz beş K'dan. Hiç kullanmayacağım çünkü bedavaya almıştım onu.
Arkadaş, arkadaşlar bana bir, bir like bin tane elmastan boşuna like at.
Hı. Arkadaşlar ben belki bugün ım, çekiliş yapabilirim ama.
Arkadaşlar bir de ben e, bugün e, şey bu videoda yorumları açacağım. O yüzden yorum falan yapabilirsin. Mesela Batu yapabilir. Ben Batu'nun videolarını falan yapıyorum. Üç tane.
Arkadaşlar ben bugün bir çekiliş yapacağım sizlerle birlikte.
Benim şeyimi göstermiyor.
Yok. Um, um, buradan bir petimi vereceğim. Um, bana bugün şey yapsın.
Dört.
Oha otuz beş K'dan satıldı. Ne? Yes, tamam.
Ben
Arkadaşlar çekilişim şöyle arkadaşlar. Herkes yorumlara Roblox'a aralarından birini seçeceğim. Ve o kişiye
o kişiyle arkadaş olacak, sonunda ona pet verecek.
evet. Arkadaşlar o kişiye pet vereceğim. Rastgele bir kişiye. Bence siz de deneyin. En az
Hatta bana da yapsınlar ya. Bana yapsın. Arkadaşlar ben de Batu'nun yaptığını yapacağım. Ee, yorumlara adınız
senin o kadar güçlü petin yok ki.
ne olsun hiç olmaz. Ve belki bir saçma.
Arkadaşlar e, yorumlara adınızı yazın. E, aralar, aranızdan birini seçeceğim. Gitti az önce ya. Heh, tamam düzelttim.
Ee, arkadaşlar size siz e, yorumlara adınızı yazın.
Hmm.
Ben size bendeki e, en güçlü petimin bir kötüsünü vereceğim ama o da bayağı iyi.
Dur arkadaşlar.
Yani e, en güçlü petim şu an sekiz, on dört tane olan on iki nokta iki iki M yazan, yani on iki nokta iki milyon.
Arkadaşlar
Bu da on bir nok-, on bir, on bir nokta iki milyonluk şeyimi vereceğim.
ben az önce arkadaşlar bir az şeyleri açıyorum. Evet. Arkadaşlar.
Ama siz de bana bir şey verin.
<clears throat>
Ya da bana elmas falan verin.
E, o zaman normal insanlardan alırlar. E, ben arkadaşlar bedavaya vereceğim vallahi.
Ben de hatta size bedava.
E, abone olup abone olup a, e, yorum, e, yorum adını yazana birine bir pet vereceğim ama gerçekten güzel bir pet vermeyi düşünüyorum.
Ben de güzel pet vereceğim. Sana hayır diye.
Ay.
Hmm.
Oy özel.
Amazing pet.
Amazing.
Hmm.
Özel ve iki soru işareti veriyor çocuk sana.
My offer. Arkadaşlar bir hemen bu adamın bir offer verelim. Çünkü e, şey gerçekten güzel bir şey olabilir. Hmm.
Sen iki soru işareti neyse.
E, bir beş yüz K vereceğim adama.
Ben bir yaptım soru işareti. Benden biri değil mi?
Durun bir. Durun bir. Aa, yok. Bunlar genellikle doğru göstermiyor ama beş yüz K vereceğim.
B B
Artı hmm, artı ne versem? Arkadaşlar durun şunu kapatayım. Artı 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 artı.
Belki kaldıralım.
Arkadaşlar ya. Yani pek vermek istemiyorum bir şeyler.
Peki bu kadar şey mi vereceğim? Eee
Yani o kadar bir şey vermek istemiyorum. Genellikle çünkü bunlar yalan oluyor. Yalan oluyor arkadaşlar.
İptal.
O kadar doğru olmuyor bunun fiyatları. Arkadaşlar bir şey daha satalım. Bugün yumurta satmak istemiyorum. Yumurta belki satın alabilirim diyeceğim de. Yok arkadaşlar çok pahalandı yumurtaları artık alamam.
Hmm, ben videoyu bitireyim mi?
Bilmem. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor?
Arkadaşlar yorum, şimdi ben şey diyeceğim sonra videoyu bitireyim. Yorumlara adınızı yazın, sonra e, ben sizle arkadaş olacağım. İşte kabul ederseniz sonra sonra adınızı yazın, sonra adınız zaman zaten şanslı olur.
Yani.
Ama yorumları açabilirsem tabii. Yorumları açmayı denerim sonra.
Arkadaşlar ben de belki yanlışlıkla kapatabilirim ama ya- açmaya çalışacağım.
E, yorumları aç, açmayı deneyeceğim ben. E, sonra e, size pet vereceğim. Şimdi video bitiyor.
Arkadaşlar ben de burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Demek desem mi bilmiyorum çünkü herkes böyle. Arkadaşlar Doruk'un yüzünü de gösterelim elli abone olduğumuz için.
Merhaba.
<laughs> Doruk'un yüzü de böyleydi arkadaşlar. Merak ettiyseniz videoya devam ediyoruz. La, e, like atın, abone olun ve yorumlara adınızı yazın. Güzel bir peti kazanabilirsiniz.